Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün bağcılıkla ilgili işlemlerden biri olan çıbıklara bağlanan iplerin sarılması olayını göstereceğim. Şu an toplu halde ve karışık bir şekilde olan bu ipler elimizle sarılıyor arkadaşlar. Bu iplerin arkadaşlar bu şekilde olanı da var. Bunlar elle sarılanı. Bir de hazır sarılmış olanı var. Hazır sarılmış olanların tabii fiyatı biraz farklı. Malum devir ekonomi devri olması nedeniyle ve vaktimin de olması nedeniyle ben hazır sarılmış olan değil, bu şekilde toplu halde aldım arkadaşlar. Bu ipleri elimle saracağım. Şimdi sizlere bunları göstereceğim arkadaşlar. Bu ipleri sarılmasıyla ilgili olarak arkadaşlar artı yönleri de var, eksi yönleri de var. Artı yönüne ekonomik olarak bunlar biraz daha ucuz. Ben bunun kilosunu 4 liradan aldım arkadaşlar. Hazır sarılmış olanın kilosu ise 10 lira. Vaktim olmasının münasebetiyle biraz da ekonomimizi düşünerek ben bu şekilde ip aldım. Ama hazır sarılmış olarak da alınabilir arkadaşlar. Hazır sarılmış ip de direkt bağda ip bağlama işlemini geçiliyor. Bunlarda ise evinizde veya uygun bir yerde sarıyorsunuz elinizde ve o şekilde bağda ip sarma işlemi yapılıyor arkadaşlar. Şu şekilde ben birkaç sarmış olduğum top halindeki ipleri göstermek istiyorum. Bunlar elle sarılanlar arkadaşlar. Şimdi sarma işlemini ben size göstermek istiyorum. Böyle toplu olan iplerde eksi yönümüz veya sıkıntılı olan yönü ise birincisi tozu toprağı olması, arada böyle gıldırgıcık iplerin olması. Diğer yönü de elle sarılması nedeniyle bileğinizi kuvvet denilecek bir durum olması. Toplu olan iplerde arkadaşlar ipin ucunu bulmak önemlidir. İpin ucunu bulduktan sonra geri kalan kısım yavaş yavaş kendiliğinden geliyor zaten arkadaşlar. İpin ucunu bulmakta sıkıntı yaşıyorsanız eğer arkadaşlar, normal bir ipi şu şekilde çekip bıçağınızla veya makasınızla keserek bir ipucu elde edebilirsiniz. Bu şekilde. Kesmek istemezsek eğer rahat sarmamız için ipucu bulmamız adına şu şekilde açma yapıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde sıkışmalar meydana geldiğinde şu şekilde yaydırma yöntemiyle rahat bir şekilde ipimiz açılıyor arkadaşlar.
Bu şekilde mümkün olduğunca artık ipin tamamen açılamayacak seviyede sıkışıncaya kadar açıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, ipin ucu bulundu arkadaşlar. Avucumuzu sararak yine bir top haline getirmek için sarıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde avucumuzu sardığımız ipi çıkardıktan sonra artık bunun üzerinden dolama yapıyoruz. Bu topun merkezini oluşturuyor arkadaşlar.
Etrafını daha rahat sarmamız için bu şekilde işlem yapılıyor.
Bu ipi arkadaşlar sararken böyle çaprazlama sarıyoruz. Biraz sardıktan sonra tekrar öteki çaprazı geçiyoruz. Sarmış olduğumuz ipi arkadaşlar şu denk geldiği vakit parmağımızı şu şekilde koyuyoruz. Parmağımızın üzerinden geçiriyoruz. Sarıp parmağımızın üzerinden geçirmiş olduğumuz ipin altından öteki ipi geçiriyoruz ki hem ipin ucu belli olsun hem de sağlam bir şekilde sarılmış halde dursun diye arkadaşlar. Ucu belli olduğundan ip bağlarken uç bulma sıkıntısı yaşamıyoruz arkadaşlar. Evet, hazır elime bir uç geldi. Hemen üzerinden sarıyoruz. Bunu çaprazlama sarıyoruz ki top haline getirelim.
Evet. Yine aynı şekilde ipimiz kısa bir iple denk geldik. Evet arkadaşlar, bu
Sararken iplerin uzunluğunu bilemiyoruz. Çünkü içinde karışık olduğu için ipin ucu ne kadar uzun veya kısa onu bilemediğimiz için artık şansımızı sarıyoruz. Yine bir ipucu bulundu. Bunun ucu ne kadar yine bilmiyoruz. Şu şekilde elimizi tutarak sarmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet, maalesef çok kısa bir ipucunu denk gelmişiz. Yine aynı şekilde ipin ucunu parmağımızın altından geçirerek sarıyoruz. Evet, almış olduğumuz iplerde şöyle kısa kısa iplerimiz de çıkıyor bazen. Bu dediğim gibi fabrikalarda, atölyelerde fazlalık kesilmiş olan ipler arkadaşlar. Bu şekilde parça ipler de çıkıyor. Bu parça ipleri Değerlendirilebilir de veya değerlendirmek istemeyenler çöpe atıyor arkadaşlar. Bu iş arkadaşlar almış olduğunuz ipin çokluğuna göre saatler sürebiliyor. Bazen bir gün boyunca ip sarıldığı da oluyor arkadaşlar. İpimizi bir sofra bezinin üzerine döküyoruz arkadaşlar ki tozu toprağı sofra bezinin üzerine gelsin. İş bittikten sonra sofra bezini kaldırıp silkiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tabii ki tozu toprağı içindeki yabancı maddeleri oluyor ister istemez. İp alırken nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Arkadaşlar ipin esnek olması bağlama açısından avantajlı oluyor. Eğer sert bir ip alırsanız bu bir süre sonra şu parmaklarınızın şu kısımlarını bağlama esnasında zarar verebiliyor. Evet, küçük bir top yaptım arkadaşlar. Burada 8-10 tane büyük topumuz var arkadaşlar. İp azaldıkça sarılması daha basit oluyor. Çünkü artık karışıklığı fazla olmadığı için ip geliyor arkadaşlar. Bizler sarmaya devam edeceğiz. Sizlere sarılmış olan tekrar ipleri göstermek istiyorum. Bu şekilde iplerin ne kadar çok sarılıp sarılmayacağı sizin kendinize kalmış. Bu şekilde ufak toplar halinde de sarabilirsiniz. Bu şekilde büyük toplar halinde de sarabilirsiniz. Bunlar artık bağlanmak üzere hazır. Ve bunları arkadaşlar bir çuvalın içine katıyoruz. Bağa götürmek üzere arkadaşlar. Evet, bir videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Hoşça ve mutlu kalın.